Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Sefirin Kızı 15. bölüm analizini hazırladık. 15. bölümde bizleri neler bekliyor? Eğer öğrenmek için kanalımızı takipte kalmayı ve videomuzu sona kadar izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar, geçen bölümden gördüğümüz gibi Nare ve Gediz Sancar'ın katil olmasını yani Akın'ı öldürmemesi için ellerinden geleni yaptılar ve bunun sonunda başardılar. Ama Sancar Akın'ı öldürmekten vazgeçmemiştir. Bir süreliğine bunu ertelemiştir. Arkadaşlar, Menekşe Sancar'dan hamile. Bunu öğrenen Menekşe Sancar'dan boşanmayacak ve Sancar'a hamile olduğunu söyleyecek. Sancar yine zor durumda kalacaktır. Nare bunu öğrendiğinde çok üzülecek ve Sancar'ı kendinden uzak tutmaya çalışacaktır. Diğer yandan da Sancar için yeni bir düşman ortaya çıkıyor. Güven de Sancar'ın düşmanlarıyla işbirliği yapıyor. Artık Yahya da Elvan'la barışmak isteyecek. Ama Elvan onu hiç de kolay affetmeyecek. Bakalım yeni bölümlerde bizleri neler bekleyecek, izleyip göreceğiz.